Toprağın, suyun, enerjinin, madenlerin ve gıda üretiminin devletleştirilmesinin İslam'da yeri var mıdır? Bu meseleler biraz amik mesele esas, derin bir mesele. Birincisi yani toprağın devletleştirilmesi, suyun devletleştirilmesi, enerjinin devletleştirilmesi. Toprağın içinde bazı yerler vardır ki zaten devlete aittir. Su şahıs kendi bağında, bahçesinde çıkarmamışsa bu da devlete aittir, umumidir, müşaa diyoruz bunlara. Enerjiye gelince bu yeni hasıl olmuş bir şeydir. Bu mevzuda kat'i bir hüküm söylenemez, buna benzer başka şeyler de vardır. Fakat bu gibi meseleleri umumiyetle şahıs işletmesini üzerine almışsa, gelirine devlet vergi tarh etmiş, bu gibi meseleler, mesela petrol de buna girer. Şahıs eğer işletmesini yapıyorsa devlet ona göre vergi tarh eder, devlet işlettiriyorsa zaten şahsın bir dehli yoktur. Bir de madenler diyor. Bu madenlerden bugüne kadar arz edeceğim tafsilen, bugüne kadar bilinenler vardı, bunlarda hükmü şer'i bellidir. Mesela rikaz gibi, altın gümüş madenleri gibi, demir madeni gibi şeyler, bunlardan şahıslar işlettiği takdirde devlet 5'te 1 vergi alıyor, bunlar bellidir. Saadet asrında da oluyordu. Ama bunları zaten devlet alır işletirse, kendi kendine işletirse devlet kendi yararına, eyaletler, emirlikler işletirlerse devlet kimseye vergi vermez. Geliri tamamen kendisine ait olur. Şahıslar işlettikleri zaman masrafı şahsı olmak üzere devlet bunun 5'te 1'ini alır. Sair vergilerden farklıdır. Umum gelirin, yekün hasılanın 5'te 1'ini alır. Mesela 5 bidon benzin olursa bunun bir bidonunu alır. Altında gümüşte böyle tatbik edilmiş, yani madenlerde. Bir de gıda üretiminin devletleştirilmesi diyor ki, devletin kendine göre mesela üretme çiftlikleri gibi şeyleri olur. Ziraat yerleri olur. Buralarda isterse arpa, buğday vesaire gibi şeyler hasıl ederler, üretirler. İsterse devlet üretme çiftliklerinde yaptığı gibi sığır, koyun vesaire bakarlar, süt alırlar, tavuk beslerler, yumurta alırlar, civciv, piliç vesaire. Bunları üretebilir devlet. Devlet bunları üretebileceği gibi şahıslar da üretebilirler. Ama bunlar bir ferdin umumi malına zammedilmek suretiyle ferdin umumi servetinden zekat alınıyor gibi zekat alınır.
Arpanın, buğdayın kendine göre öşrü vardır. Arazi öşriye de onda bir veya 20'de bir mükellef, mesul vergi verir. Binaenaleyh bunların her birisinin baktığı değişik noktalar var. Ben kısaca teker teker arz edeyim. Bir toprak ya devletindir ya fertlerindir. Devlete ait arazi vardır. Devlet bunu ya işletir ya da işletmez. Devlete ait bu ölü arazi, bir şahıs işletirse bunu, bizim mezhebe göre devletin müsaade etmesi lazım. Şahıs işletirse ihya ettiği takdirde onun olur. Men ahya ardan meyteten fehuve leh Efendimiz buyurur. Bir insan ölü bir arazi ihya ederse arazi onun olur. Bu noktada belki çıkış böyle, tekabbüs ediş, bizim çok da beğenmediğimiz yanlış bir sistemin ifadesi gibi oluyor ama her batıl şey içinde bir taneye hakikat vardır. Onların içinde de bu kadar hakikat bulunsun, üzülmeyelim buna. İslam esasen her meselede aktif bir politika takip eder. Ölü bir arazi istemez. Atul parayı da istemez. Faizin karşısında bir noktada para bazı şahısların elinde teraküm etmesine karşı çıktığı gibi bir noktada da paranın ölü hale gelmesini istemez. Daima aktif politika takip eder. O bakımdan İslam nazarında ölü arazi yoktur. Hatta bir şahıs, mülk sahibi, bağ bahçesi olsa, 3 sene üst üste bunu işlemese, yine mezahib-i selaseye göre şahıs gider, sapanını saplar, o araziyi eker, onun olur. Bizim mezhebe göre behemhal devlete sorması lazım, ben bu arazi işleyebilir miyim? Ve müsaade ederlerse işler, onun olur. Arazi ihya edenindir. Behemhal bir toprak ihya edilmelidir. Atul kalamaz. Bu hususta vasi şey isterseniz arz ederim sonra. Zaten bu topraklar devletin ise, devlet işliyorsa, devletin kendisine göre zirai imkanları var ise ve bir kısım yerlerde üretme çiftlikleri tesis etmişse devlet işlettiriyor, vergi mergi meselesi bahis mevzu değildir. Su şahısların kendi çıkrıkları, dolapları olarak kendi bağ ve bahçelerini suladıkları su şahıslara aittir. Şahıs istediği gibi onu tasarruf eder. Fakat umum dışta, meralarda vesairede dağdan, kayadan çıkan sular müşadır. Bunlar umumidir yani. Komünistlerin de iddia ettiği diğer meseleler gibi bu noktada umumidir. Sudan herkes istifade eder, kimse umumi suları sınır altına alamaz. Umumidir. Bu suya devlet suyu denebilir yani. Devlet sınırlandırır bunu, taknin eder, herkese belli miktarda verir, belli seviyede verdikten sonra keser, başkasına verir, yapabilir. Bu mevzuda devlet umumun maslahatına kanun vaz edebilir.
Yalnız bir husus var burada. Devletin böyle şahıslara ait bazı meselelere yoksa sonunda var değil mi? Gıda üretiminin devletleştirilmesi. Enerji meselesine gelince bugün ya barajlardan veyahut işte böyle şeylerle hidroelektrik santralları filan oluyor. Veyahut ileride olur belki güneş enerjisinden elektrik hasıl etme veya kömür yakmak suretiyle enerji hasıl etme veya petrolden enerji hasıl etme gibi şeyler. Yeraltı madenine irca edebileceğimiz meselelerde arz ettiğim gibi bugün kat'i bir hüküm söyleyemeyiz. Benim selahiyetimin dışındadır. Bu gibi meseleler bir icma beklemektedir. Mesela günümüze kadar, asrımıza kadar altın, gümüş vesaire rikaz aksamı bir kısım vergiye tabiydi. Biz yer altından çıkan petrolü de bu kabil şeylere irca edebilir miyiz, edemeyiz mi? Münakaşa götürür bir husustur bu. Ben desem ki şahıslar bunu işlettirebilir, binaenaleyh petrol şeylerini işleten kimseler, rafinerilerini işleten kimseler devlete beşte bir vergi verecekler. Min indi nefsi bir şey söylemiş olurum. Kendime göre bir şey söylemiş olurum. Münakaşasını da yapabiliriz bunun, bu meselenin. Ama bu ileride teşekkül edecek bir cumhurun evet bu böyledir demesine vabeste bir mesele. Şimdi ortada bir meseledir. Şahıs bunu işletirse, Müslüman devlet olursa Müslüman devlete beşte bir vergi verecek. Devlet işletiyorsa zaten devletindir. Ama devletin, umumi devletin zararına bir mesele bahis mevzu olmadan devlet bir şahsın işlettiği müesseseye de müdahale edemez. Mücbir bir sebep olmadan. Madenler hakkında arz ettiğim gibi umumi bir hüküm vardır. Daha sonra yer altından çıkan bir kısım madenleri de biz diğer madenlere irca etmek suretiyle beşte bir vergiye tabi enval arasında müteala ediyoruz. Yalnız gıda üretimi Saadet asrından bu yana kat'i naslarla da hiçbir zaman devletleştirilmesi düşünülmemiştir. Devletin fertlerin malına müdahalesi sadece maslahat-ı mürseleye dayanarak bazı devirlerde olmuştur. Mesela devlet dış borçlarla ciddi bir sarsıntıya maruz kalmış, çöküntüye maruz kalmıştır. Bu durumda adaleti mahsa terk edilmiş, adaleti izafiyeye müracaat edilmiştir. Denmiştir ki umumun saadeti, devletin selameti adına artık eşhasın temellükü, mal sahibi olması ve mal masuniyeti falan bahis mevzu olamaz. Malum hukukun temel prensiplerinden bir tanesi de malın muhafazasıdır. Mal muhafaza edilir. Mülkiyet hakkı vardır.
Müslümanlıkta vardır, hür devletlerde de vardır. İşte bu mal masuniyeti, mahfuziyeti meselesi maslahat-ı mürsele ile muvakkaten kaldırılır. Mesela devletimiz ciddi darboğazlara girmiştir. Buradan geçebilmesi için fertlerin verdikleri zekat vergisinin üstünde el uzatmaları gerekmektedir. El uzatmadıkları takdirde devlet batacaktır. İşte o zaman devlet, Maliki mezhebinde bir hüccet sayılan maslahat-ı mürsele ile isterse fertlerden verdikleri mecbur zekatın, borcun üstünde bir şeyler de alır. Ama bu hiçbir zaman bir devletleştirme demek değildir. Devletleştirme meselesi saadet asrından bu yana İslami idarelerin hiçbirisinde olmamıştır. Osmanlı devrinde şimdiki manasıyla çeşitli zamanlarda şimdiki adıyla toprak reformu olmuştur. Fakat hiçbir zaman devletleştirme meselesi olmamış, buna gidilmemiştir.